Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, Sayın Mülki Amirlerim, değerli meslektaşlarım, sevgili konuklar. Kadın hakları ve kadınların erkeklerle eşitliği konusunda geçen asırdan itibaren Batı ülkelerinde ve toplumlarında yoğun mücadelelerin verildiği, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin bu mücadelelerin en şiddetlerini yaşadığı bilinmektedir. Biz kadınlara birçok Batı ülkelerinden daha evvel bu hak Atatürk tarafından verilmiş ve hatta sunulmuştur. Kadınların siyasi hayatta seçme ve seçilme hakkını elde etmesi, toplumsal hayatta gerçekleşen Atatürk devrimlerinin en önemlilerinden biridir. Bu devrimler içinde kadınların erkekler ile eşit olmaları ve toplum içinde hak ettikleri yerlerini almaları bir uygarlık aşamasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanun'un kabul etmesi, Türk kadınının siyasi haklarına kavuşmasının ilk adımı olmuştur. Medeni Kanun'un ile kadın ve erkek eşit haklara sahip olan Türk kadınına üçüncü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üç Nisan bin dokuz yüz otuzda kabul edilen bir yasa ile belediye seçimlerine katılma hakkı tanınmıştır. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz birde dördüncü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz ikide Türk kadınına muhtar, köy ihtiyar kurulu üyeliğine seçilme ve seçme hakkı tanınmıştır. Akabinde sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz dörtte kabul edilen ve beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte yürürlüğe giren bir başka yasa ile kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Atatürk'ün kadın hakları konusundaki görüşleri ve gerçekleştirdiklerine baktığımızda bugün dünya aydınlarının ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın yaymaya çalıştığı kadın hakları ile ilgili görüşler Atatürk tarafından çok ülkeleri dile getirmiş oldukları ve çoğunlukla da uygulama koymaya çalıştıkları daha evvelden bizde uygulamaya konulmuştur. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından dokuz ay önce Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte şöyle söylemiştir. Bizim sosyal toplumumuzun başarısızlığının sebebi kadınlarımıza göstermiş olduğumuz ilgisizlikten ileri gelmektedir. Yaşamak demek faaliyet demektir. Bundan dolayı bir sosyal toplumun bir organının faaliyette bulunurken diğer bir organını, organının işlemezse o sosyal toplum felçlidir.
Atatürk, çağdaş bir düşüncenin ürünü olan bu sözleriyle kadının toplumdaki yerini belirtmiştir. Atatürk, hayattayken yapılan ve son seçim olan bin dokuz yüz otuz beş yılı seçimlerinde ilk kez seçilme hakkını da kullanan Türk kadını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne on sekiz milletvekiliyle girmiştir. Bu on sekiz Türk kadınının Yüce Meclis'in çalışmalarına ne ölçüde katkıda bulundukları ve kararlarında nedenli etki oldukları meclis tutanakları ile sabittir. Sergiledikleri bu örnek duruşları gelecekte de bu alanda yapılacak çalışmalara olan inançları kuvvetlendirici mahiyette olmuştur. Atatürk'ün çağı ve değişeni değil, değişecek zamanı milletine göstermesi, kadın hakları ve kadın erkek eşitliği konularında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirisi, İnsan Hakları Sözleşmesi gibi konular daha insanlık tarihinin ufkunda bile görünmemişken, Türk kadınına siyasi haklarını vermesinin değerini daha iyi anlatmıştır. Türk kadınına bu hakların verilmesi, çağdaş bir toplum inşa etme ve cinsiyet eşitliği ilkesini güçlendirme amacını taşımaktadır. Türk kadınları seçme ve seçilme hakları sayesinde toplumun her kademesinde etkin rol olma fırsatını elde etmişlerdir. Bu adım Türkiye'nin demokratikleşme sürecinde önemli bir kilometre taşı olmuştur ve ülkedeki kadın hakları mücadelesinin simgesi haline gelmiştir. Tüm dünyada kadın haklarının çoğaltılmasını, kadının toplum içinde hak ettiği erkek ile eşit mertebeye her alanda ulaşmasını ve özgürlüğünü kazanmasını temenni ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük devrimlerinden bir tanesi kadın haklarıdır. Ne şanslıyız ki bu haklara Atatürk sayesinde herkesten önce ulaşabildik. Ne mutlu bir Atatürk yetiştiren Türk kadınına, ne mutlu ona sahip olan Türk milletine. Saygılarımla.
Değerli hocalarım, sevgili e, öğrencilerimiz, kıymetli ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, Selim Bey e, Kaymakam Yardımcımız, tüm hazırın hoş geldiniz. E, bugün benim için e, öncelikle buraya çağrıldığım için çok çok mutlu oldum. E, biraz heyecanlıyım. E, beş Aralık özellikle biz kadınlar için çok özel bir gün. Tarihi ifade beş Aralık güzel bir tarihi ifade ediyor.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Türkiye'deki kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı verildiği e, beş Aralık günü e, dünyanın e, Dünya Kadın Hakları Günü'nde e, ilk olarak biz Türk kadınları öncülük ettik. Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde bütün dünya ülkelerinde beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. bin dokuz yüz otuz dört yılında bu hakkı biz kadınlara veren Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. bin dokuz yüz otuz yılından bu yana çıkarılan bir dizi yasa ile önce belediye seçimlerine katılma, sonra köy muhtarları, muhtar olma, ihtiyar meclislerine seçilme hakkı tanınan kadınların milletvekili ve seçme seçilme hakları beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında Anayasa ve Seçim Kanunu'nda yapılan yasa değişikliği ile tanınmıştır. Ben Kavacık Mahalle Muhtarıyım. iki bin on dokuz yılında bana bu hakkı verilmemiş olmuş olsaydı ilk kadın muhtar olarak seçilmeyecektim. Ben, beni destekleyen Kavacık halkına buradan çok çok teşekkür ediyorum. Seçme ve seçilme hakkı, Atatürk bizlere seçme ve seçilme hakkını tanımasaydı ben seçimlerde muhtar olamayacaktım. Kadınlarımızın her alanda en güzel şekilde, en layığıyla işlerini yapmaktadır. Bugün dünyada kadınlar her alanda vardır. Biz kadınlar siyasette, tarlada, mühendislikte, mimarlıkta, tadilat ve tamiratlarda, tüm alanlarda, bütün işlerde varız. Bu çok güzel bir şey. Çünkü e, kadın e, doğuş, doğuşkandır, üretir, üretkendir. Kadının olduğu her yerde e, hoşluk, güzellik, sevgi, saygı, bütün her şey vardır ve bunlar olur. Bu yüzden kadın her alanda olmalıdır. Bizlerin de her alanda olmasının önünü açan Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkının verildiği beş Aralık seçme seçilme hakkı günümüzü kutlar. Herkesi sevgi ve saygıyla kutluyorum.
Sadiye Ardahan bin dokuz yüz otuz yılında bugün Artvin ili Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya beldesinde belediye başkanı seçildi ve iki yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk belde belediye başkanı görevini yürüttü.
Türk kadını atamızın yanında bir gurur timsalidir. Duygu yüklü kalplerin dönülen mihrabıdır. Issız kara gecenin aydınlık mehtabıdır. Onlar kahraman Türk kadınları.
Gül Esin, bin dokuz yüz otuz üç yılında otuz iki yaşında Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Demirdere köyünden yedi erkek adaya karşı yarışarak beş yüz oy ile Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın muhtarı. Muhtarlığım sırasında köydeki kız kaçırma olaylarının önlenmesinde büyük çaba harcadım. Köye yol, köprü ve köy konağı yaptırdım.
Her türküyü çalmaz bizim dilimiz. İçinde sevda olmalı, gönüle giden yol olmalı. Sıyrılıp çıkmalı kınından, yürek koymalı kahramanları.
Onlar kahraman Türk kadınları.
Ben Hatı Çırpan. Asıl adım Hatice. Kara Yusuf ile mücadele ettim. Satı kadın dediler bana. bin dokuz yüz otuz üç yılında e, Kazay Köyü'nün muhtarı oldum. Köylü kadınları temsil etmem için Atatürk önerdi beni. bin dokuz yüz otuz beş yılında meclise giren on sekiz kadın milletvekilinden biriyim. Hep köy evinde yaşadım. Milletvekilliğim boyunca köylünün sorunlarıyla ilgilendim.
İleri hanımlar, Türk kadınıyız, Türk kadınıyız.
Tarlada rençber, evinde hanım, gazi şehit anasıdır bir yanım. Vatan için fedadır kanımla canım, koca yürekli Türk kadınıyım.
Onlar kahraman Türk kadınları.
Ben Bena Nevzat Arıman, İzmirliyim. Paris Sorbonne Üniversitesi'nin Edebiyat bölümünü bitirdim. Kızılay ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çalıştıktan sonra bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde meclise giren ilk on sekiz kadın milletvekilinden biriyim.
Türk kadını atamızın yanında bir gurur timsalidir. Duygu yüklü kalplerin dönülen mihrabıdır. Issız kara gecenin aydınlık mehtabıdır.
Ben Süreyya Ağaoğlu. bin dokuz yüz yirmi bir yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyan ilk Türk kadınıyım. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında avukatlık belgemi alarak Türkiye'nin ilk kadın avukatı oldum.
Türk kadınları unutamaz dününü, cihanda duyuracak ününü. İleri hanımlar, Türk kadınıyız, koca yürekli Türk kadınıyız.
İleri hanımlar, Türk kadınıyız, koca yürekli Türk. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Evet, kıymetli daire amirlerim, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve kıymetli gözümüzün nuru öğrencilerimiz. Şimdi bugünü sizin gibi bir okulun yapması başta çok anlamlı olmuş. Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını en iyi anlatacak olan yine Türk kadınıdır. Onun için program seçiminden dolayı okul müdürümüzü tebrik ediyorum. Çünkü okul müdürleri kendileri seçiyor bu programları. Şimdi gençler, gördünüz, biz aslında var olduğumuz günden beri Türk milleti olarak kadını hep başımızın üzerinde taşımışız. Birçoğunuz bilirsiniz belki, hanım sözcüğü nereden geliyor biliyor muyuz? Hanım sözcüğü. Evet, şimdi ülkeyi yönetene ne deniyordu eski Türklerde? Han. Han da diyor ki eşi için bu da benim hanım diyor. Yani o da beni yöneten diyor. E, hanım sözcüğünün de oradan geldiği rivayetlerde var. Şimdi kadın demek incelik demek, değil mi? Kadın demek sevgi demek. Kadın demek merhamet demek. Kadın demek can vermek demek. Bu can verme sadece çocuk doğurmak anlamında söylemiyorum. Kadının olduğu her yerde farklı bir canlılık, farklı bir güzellik vardır. Mutlaka sizler de buna katılırsınız. Dolayısıyla ülkenin en büyük kadınları burada. Ben umuyorum ki ve inanıyorum ki burada izlediğiniz gibi içinizden nice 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 seçilenler çıkacak. Muhtarlar çıkacak, avukatlar çıkacak. Öğrencilerimiz burada canlandırma yaparken ben ilk kadın milletvekiliyim, ben ilk kadın muhtarım, ben ilk avukatım dediklerinde ben o kadar duygulandım ki, neden? Çünkü o kadar hisli söylediler ki eminim içlerinde de bu mesleklere girme hevesi çok fazla var. Ben bu okulumuzu bu törenden dolayı kutluyorum. Özellikle defileye bayıldım. Öğrencimizin kendisi mi dikti hocam? Öğretmenlerimiz burada. Hocam helal olsun. Gerçekten bayıldım kıyafetlere. Ee, birazdan da resim çekmek için çocuklarımızı tekrar alacağız ama gel bakayım, en çok seni beğendim. Gel bakayım, mavili olan gel. Gel. Gel yanıma gel. <laughs> İçime doğmuştu bak, tam gözüme çarptı. Kıyafetleri sen mi diktin? Nasıl yaptınız? Öğretmenleriniz dikti, tarif etti size. Peki sen dikebilir misin? Kaçıncı sınıftasın? on bir. Dikebilir misin?
Vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel ya. Gerçekten bayıldım kıyafetlerinize. Zarif, bizden yakışmış. Yani taşıması çok güzel. Bütün öğrencilerimizin değil mi? Arkadaşlarınız ne kadar güzel taşıdı. E, velilerimiz de çocuklarıyla ne kadar gurur duysa bence azdır. Çünkü bu meziyet çok ayrı bir meziyet. Yani bu inceliği yapmak, bunu dikmek bir mesleğimiz oldu şu anda, değil mi? Ne olursan ol, avukat ol, doktor ol, ne olursan ol, şu anda cebinde senin dikiş bildiğin bir ayrı mesleğin var, değil mi? Çok tebrik ediyorum, çok güzeldi. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah içinizden nice muhtarlar, nice avukatlar, nice milletvekilleri, nice başbakanlar demeyelim artık, başbakan yok, nice cumhurbaşkanları çıksın. Sizler çünkü ülkenin geleceğisiniz. Bugünün en özel konuğu da aslında sevgili muhtarımızdı. Muhtarım, senin de yolun açık olsun. Ee, kızlarımızla bizlere çok güzel örnek oluyorsun, bir mücadele veriyorsun. Tabii e, erkek arkadaşlar da burada ama bir iki şeyi de söylemeden edemeyeceğiz. Biz kadınlar her şeyde bir sıfır geri başlıyoruz, değil mi? Ama bu sözün bir alkış isterdi sanki. Değil mi? Dolayısıyla işimiz zor ama yine de buradayız, gitmiyoruz, değil mi? Daha çok olarak geri geleceğiz inşallah. Kızlarım, sizlere güveniyorum. Hepinizin yolu açık olsun, gününüz kutlu olsun. Sağlıkla kalın.